Selam kızlar herkese. Geçen gün Instagram'da belirttiğim gibi şurada bakın saçlarımın çıkmayan bölümü vardı. Burası böyle gül gibi, hani gül olur da çıkmaz ya. Bu hamilelik döneminde bende çok fazla döküldü. Hamilelikten sonra da hani doğumdan sonra da çok fazla dökülmüştü. Bakın burada yeni çıkan saçlarım var. Şöyle yakından da size göstereyim yaptığım karışımın faydalarını. Şimdi bunun için gerekli olan malzemelerimi ben aslında birazını hazırladım. Çok video uzun olmasın diye. Neleri kullandım hepsini tek tek göstereceğim. Zeytinyağı. Benim evde zeytinyağı böyle sürahide olur. Çünkü ben salatalarda, yeşil yapraklı sebzelerde her şeyde zeytinyağı çok fazla tüketiyoruz. Şöyle bakın çörek otu yağı, bunu eczanelerde bulabilirsiniz. Aktarlarda da olabilir. Başka ne kullandım bunun için? Tatlı badem yağı. Bunu da eczaneden almıştım. Bepanthen kapsül. Bepanthen kapsülü daha eski takipçilerim bilir. Bunu ben daha öncesinde yine Instagram'da paylaşmıştım. Şampuanın içine katıyordum başka yağlarla birlikte. Yine onun videosunu da göstereceğim size, çekeceğim daha doğrusu. Bunu şampuanın içine kattığım zamanlarda böyle saçlarım daha uzun oluyordu, daha gür çıkıyordu ve parlak gözüküyordu. Yani ben hiçbir zaman kuaföre gidip böyle saatlerce saç bakımı yaptırdığımı hayatım boyunca bilmiyorum. Yaptırmadım. Şöyle yine ampul Evigen'in, bunu da eczanelerde bulabilirsiniz. Yine Bemix'in şöyle ampulü. Şimdi bu tüm göstermiş olduğum malzemelerden zeytinyağından 5 çorba kaşığı koyduk. Çörek otu yağından yine 5 çorba kaşığı. Kavanozda yapacağım ben bunu bu sefer. Yine tatlı badem yağından 5 çorba kaşığı buna ekledim. Tatlı badem yağı 4,5 kaşık falan geliyor. İsterseniz hani bundan 2 tane alabilirsiniz ya da daha büyük boyunu alabilirsiniz. 5'e tamamlamak isterseniz, ama çok da önemli değil açıkçası. Neden 5 çorba kaşığı kullandım? Çünkü bu kapsüller 5 tane, şöyle şunun içinde şu kapsüller 5'er tane var. Her kapsül için bir çorba kaşığı kullanmanız gerekiyor. Bu arada ben bunu böyle kafamdan uydurarak yapmadım. Eczacı bir arkadaşım var. Onunla birlikte bu karışımı hazırladık. Zaten onlar da hani bu tarz şikayetlerle gelen hastalar, müşterilerine bunları öneriyorlar. Yani böyle bir karışım yapıp satıyorlar daha doğrusu. Hemen şimdi ben bu kapsülleri video çok uzun olmasın diye şişeye boşalttım. Ama şimdi sizle birlikte şöyle kapsülü kırarken bu arada çok fazla dikkatli olmanız gerekiyor. Ben çünkü böyle parmağımı kestim. Peçete falan vardı hatta az önce elimde. Hemen bunları hızlıca kırıp Karışımın içine boşaltıyoruz. Şöyle. Bu arada böyle üstten tık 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 vurduğunuzda daha hızlı içine dökebilirsiniz. Bu karışımı isterseniz kafanızda 3-4 saat bekletin. İsterseniz geceden sürüp yatın. Biz bunu kardeşimle ikimiz kullanıyoruz. O da saçlarına kullanıyor. Onun artık yani saçları sınav zamanında ders çalışmaktan şöyle şuraya kadar falan açıldı. Ve onun böyle buralarda da böyle küçük küçük saçları falan çıktı. Çok da gür çıkmaya başladı. İkimiz de kullanıyoruz. O yüzden ikimiz de böyle bir faydasını görmüşken ben sizlerin de yararlanmasını istedim. Yine böyle. Bunları ben şu an birer tane kırıyorum ama az önce belirttiğim gibi diğer 4 tanesini video uzun olmasın diye içine kırmıştım. Bu tarz saç bakım şeylerini çok seviyorum. Hani böyle kendimiz de üretebiliyoruz ya böyle kadınlar olaraktan. Ne kadar büyük nimetleriz. Arkadan Uras Paşa'nın sesi gelebilir. Bu videoyu çok önceden çekecektim geçen haftalarda. Ama malum çocuk varken bu tarz şeyler pek mümkün olmuyor. Bunları kırarken gerçekten çok dikkat edin. Çünkü ben aceleden sakar bir insanım. Sürekli böyle bir yerimi keserim, biçerim, kanatırım. Bunların içinde en kötü kokan hangisi biliyor musunuz? Bemix çok kötü kokuyor, ilaç gibi kokuyor. Böyle hastane kokusu var resmen içinde. Size böyle video olarak çekeceğim çok fazla konu başlığı var. Yine böyle fırsat bulursam çekeceğim. Karışımımız hazır. Bunu ne yapıyoruz? Böyle karıştırıyoruz. Bunu isterseniz pamuğa bastırıp böyle o bölgelere kullanın. İsterseniz de avucunuza döküp böyle masaj yaparak kullanmanız gerekiyor ama böyle masaj yapın. Ne artık hani saçınızın hangi bölgesini, kafanızın hangi bölgesini uygulayacaksanız. Bunu böyle karıştırdım. Kapağını kapatıp her gün kullanacağım.